Herkese merhaba dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile ile gelen yeni güncellemeyi incelemek üzere oyunumuza giriş yaptık. Arkadaşlar az önce görmüş olduğunuz bir <clears throat> sensördü, özür diliyorum. Bu sensör arkadaşlar içine yaklaşık 10-15 saniye girdiğimiz zaman bizlere rastgele silahlar veriyor. Veya işte silah, el bombası vesaire. Bu arada arkadaşlar bakın iki amaçlı top geldi. Ondan sonra bu neydi bunun ismi? Aynen seyyar trambolin geldi. Çok fazla değişik özellikler var. Örneğin iki tane aynı ürünü takas edip yerine farklı bir ürün alabiliyoruz. Blok küplerimiz var. Bu küpler sayesinde arkadaşlar önümüze bariyer kurabiliyoruz. Yani Pubg Mobile son güncellemesinde gerçekten başarılı bir iş yaptı. Benim de güncellemeler arasında en çok beğendiğim güncelleme bu arkadaşlar. Örneğin arkadaşlar daha önceden blok küplerimiz vardı ama şu anki gibi sisteme sahip değil. Hepsini zamanla tanıtacağım. Önce şu an bir çanta bulayım. Evet, çantayı bulduk. Şimdi arkadaşlar şu blok küpleri falan da alayım. Blok küplerimizi aldıktan sonra da sizlere daha detaylı bir şekilde ne işe yaradıklarını anlatayım. Öncelikle arkadaşlar hemen şu blok küpleri bir toplayayım ben. 5 5. Evet, ikinci blok küpümüzü de aldık. Üçüncü blok küpümüzü almak üzereyiz. Onu da aldık. El bombasını alalım. El bombası önemli. Evet, içeri doğru geçiyoruz. Sis bombalarımızı da alalım. Üst katta bakalım bir şey var mı? Çıkamadık. <laughs> Evet, üst kata çıktık arkadaşlar. Üst katta yine bir blok küpümüz var. Molotov kokteyli önemli. Şimdi arkadaşlar hemen blok küplerimizi bir gösterelim sizlere. Blok küpler arkadaşlar 3 şekilde çalışıyor. Birinci şekli bu. Aynı bildiğimiz bir önceki güncellemelerde olan blok küp. İkincisi arkadaşlar bu şekilde ortası açık ama kenarları kapalı bir blok küp. Ve bunların hepsinin belirli derecede almış olduğu küpler var. Biri 5 alıyorsa biri 3 alıyor, biri de 2 alıyor arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor? Bu trambolinimiz arkadaşlar bizim. Trambolinimizi önümüze attıktan sonra istediğimiz yere zıplatıyor. Ve arkadaşlar iki amaçlı topumuz var. İki amaçlı topun içine girip kendimizi fırlatabiliyoruz ya da dışarıdan herhangi bir şekilde el bombası, molotof kokteyli atabiliyoruz. Hemen içine girdik. Kendimizi ileri doğru fırlatalım. Alana doğru yavaş yavaş gidelim. Şimdi arkadaşlar gerçekten güncelleme çok güzel. Hani güncelleme başarılı. İşte iki amaç topumuz, trambolinimiz vesaire hepsi var. Yavaştan şöyle kendimizi alana doğru bir atalım.
Evet, alana doğru yavaş yavaş koşalım. Önümüzde evler varsa evleri bir kontrol edelim. Belki bir şeyler buluruz. Dürbünümüz yok bu arada. Dürbün önemli. Sol tarafa drop düşüyor. Drop'a bakar mıyım bilmiyorum. Yani çok da önemli değil şu an bu maç benim için. Hani ölsem de olur, ölmesem de olur. Hatta fantezi falan deneyebilirim. Böyle sağıma soluma bakıyorum. Kimse yok. Önümüzdeki evlere girelim. Evet, orada bir enerji içeceği ve para var. Enerji içeceğini de alalım, parayı da alalım. Önemli şeyler bunlar. Dürbün lazım bize. Deli gibi dürbün arıyoruz şu an. Üst katta dürbün var mı? Burada da yok. Çatıya çıkıp bakalım. Çatıda bir şey var mı? Tırt. Neyse, şu karşıdaki eve girsek mi? Bence alana doğru yavaştan gidelim. Hem vakit de kaybetmeyelim. <coughs> Ben alana doğru giderken arkadaşlar buraları keseceğim. Alanda tekrardan görüşmek üzere. Tekrardan arkadaşlar merhaba. Sizlere arkadaşlar şu malzeme dönüştürücünün ne işe yaradığını aslında göstermek istiyordum. Onun için videoyu kestim ama tekrardan karşınıza geldim. Daha alanın içine giremedik. Evet, şöyle arkadaşlar bir 5.56 mermisi bırakalım. Bir de sis bombası bırakalım. Belki güzel bir şey çıkarır bizlere. Dönüştür dediğimiz zaman yine sis bombası verdi. Gerçekten çok aşırı derecede önemli bir şey. Tekrar bir şey daha deneyelim. Hemen şöyle bandajımızla sis bombamızı bırakalım. Evet, bakın bu arkadaşlar sis bombası çok farklı bir sis bombasıymış. Daha fazla sis çıkarabiliyormuş bizlere. Şöyle bir hapla lazeri koyduk. Yine hap verdi bizlere. Bu arada adam var. Evet. Hoş geldin. Güle güle. Belki çantasında var mıdır bir şey diye bakıyorum ama yok. Neyse, 3x'lerimizi 4x'imizi hemen koyalım. Geri kalan gereksiz malzemelerimizi de arkadaşlar tekrardan dönüştürelim. Belki güzel bir şey verir. Şöyle ne koysak? Molotov kokteyli mi bıraksam? Evet, bir tane bırakayım. Onun yanına da arkadaşlar bir tane gereksiz ne var ya? Lazeri mi koysam? Ha, güzel oldu. Lazeri bırakalım. Evet. Bomba verdi. Bu da herhalde patlayıcı etkisi yüksek bir bomba. İleride deneriz bunu. Tekrardan arkadaşlar alana girdiğim zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar ileriden ses geliyor. O yüzden tekrardan videoyu durdurup başlattım. En azından hani ölmeden önce şunları size göstereyim diye. Sis bombası yani çok da bir şey değişmedi. Bence aynı. Hani öyle abartıldığı kadar önemli bir şey değilmiş bu sis bombası da.
Şöyle bir girelim, belki içinde hani görünmüyoruzdur. Dışarıdan bakıldığı zaman vesaire bilmiyorum ama herhangi içinde de bir değişiklik yok. Devam edelim. Alana tekrardan gitmeye başlayalım arkadaşlar. Alanda görüşürüz. Arkadaşlar karşı evde adam var. Şu an sağ pencerede büyük ihtimal. Hemen şöyle şuraya bir pusalım biraz. Ya hiç yaptığım şeyler değil ama ölmek de istemiyorum. Şu bombayı da size göstermek istiyorum. Evet, adam sağ tarafta sola geçti. Şimdi tekrardan sağa doğru gidiyor. Aynen. Sağ tarafa hemen şöyle bombamızı bırakalım. Ateş etmeye başladı. Yatma tuşunu bulamadım ama bomba da patladı. Bomba bayılttı. Yani normal bir bomba da bayıltırdı. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.